Selam, ben Yumcuk. Bugün oyun oynuyoruz. Bugün lobi on, lobi onlarda görmüşsünüz la. Bak oyunda bir şeyimizi tohumumuzu ektiğimizde oyundan çıktık. Da e, arada büyüyen oyunlar var ya, onların aynısından oynuyoruz. Bizim elimizde bir tane kürek var. Kürekle ne yapacağız? yirmi para vermiş oyun. Benim elimde bir şey yok. Sen yazınca buraya tıklıyoruz. Ay. Lan. Buradan alıyorduk. yirmi para, on iki tane ondan alıyoruz. Tamam mı? İki tane avuç al. Avuç tu. İki tane avuç ek ekeceğiz. Avuç. Ben oyunu izledim birazcık. Yani iş, inşallah oyunda arkadaşlar yan yana bir şeyleri koyunca e, daha yavaş büyümüyordu. Çünkü gerçek hayatta çiçekleri yan yana ekince e, daha yavaş büyüyorlar. İnşallah bunu gerçek gerçek hayatta da sıfır nokta yirmi iki kiloluk bir avuç, bir de sıfır nokta otuz beş kiloluk avuç. Ama satalım. Satalım. Kaç? yirmi para para. Stokta da onda stok diye bir şey var. Dört tane var. İşte biraz. Bu tuş ne? Aa, bu garden tuşuna basınca ger, garden tuşuna basınca direkt bizi yerimize işliyor. Ekeceğiz. Bunlar e, izlediğim kadarıyla sadece avuçlar sadece avuçlar bir daha büyüyor. Yani çünkü çilekler sonsuza kadar gidiyormuş yani. Sonsuza kadar büyüyormuş yani. Oha, iki tanesini iç içe yaptım ben. Kilolarını görüyorsunuz. Bu en büyüğü. Görüyorsunuz zaten, ben görüyorum artık kiloları.
Ya bana iki saattir neden ışınlayarak gitmiyorum ki? Şuna seksen, seksen paraya sattık. Şimdi arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Alalım bundan. Ben de üç tane alalım. Hemen gidelim yerimize. Çilekler arkadaşlar e, bakın sonsuza kadar büyüyor. Yani hiç durmuyor. Sonsuza kadar şey oluyor. Sonsuza kadar bitmiyor. Sınırsız. Bunlar zaten vuruyor direkt. Bunlar arkadaşlar ilk başta şeylere gidiyor, ondan sonra büyüyor. Yani onlar gitmiyor. Bakın büyüyorlar. İzlediğim videoda böyleydi yani. İzlediğim videoda böyleydi. İstinşat diyorum. altmış. Bak bunlar büyümüş çok uzun bu arada. Yani ay. Ay yanlış şey sanırım. Abi ne alalım şöyle. Ya yine o bayağı büyümüş yani bunlar. Hı hı, ya. Ee, yaptık da. Burada ne yazıyor? İş bütün tohumları büyütme var. Az çok az bunlar büyümüş. Hemen. Şu, şu kaç kilo? Bu kaç T L diyor? Kaç T L? yirmi T L. yirmi dolar ha. Oha yirmi, yirmi euro ha. Bu kesin neydi söyleyeyim mi parası? Kesin şeydir. Ne ya? Dur şimdi unuttum. Aman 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 parası bu. Aman parası. İkisi de büyümüş. Aa, içinden bir şey çıkıyormuş bir tanesinin. Bir tanesinin içinden bir şey çıkarmış ya. Bakın dediğim gibi bakın sonsuza kadar gidiyor. Çileklerden adama e, şey, e, iş, elindekini verebilme. Bakalım. on beş dolar kötü. Yani kilo.
Yani şunları da alak. Bunları şunları birini de alak. Ben o yüz paramız oldu he. İyi. Bundan üç tane alabiliyoruz. İki. Ama bundan almak bence mantıklı. Çünkü çok yavaş büyüyorlar. Stokta kalmadı bundan. Mesela bundan alabiliyoruz. Stokta iki dakika sonra stoklar yenilenecek. Yani bunları alıp onları sat. Ek. Ektim biz. Ben zaten öldüm. Bu için hemen satmış. Hemen sattık. Oo, iyi para çaldık ha. Bundan dört tane alabilirdik de. Stoklar bir dakika sonra yenilenecek. Ona yenilene kadar biz bayağı bir para kassak. Yani stoklar o o bu bayağı büyüdü. Bakın dev gibi oldu. Dev gibi oldu ya. Bu, bu çıktı. Hemen gidiyoruz. Bunları hemen hepsini satmamız gerekiyor. Hepsini satsın. Sattık. Bir şey aramayacağız ya. Stokların yenilenmesine ne kadar kalmış? Bir dakika kaldı. Değil mi? Bir de elli saniye sonra stoklar yenilenir. Onlar yenilene kadar biz burada kalsak. Çünkü bir tane daha tohum var. Ondan alırız. Ne de ben satıyorum. Hemen satıyorum. O üç yüz elli. Artık yenisinden alıp yeni bir şey alıyoruz. Bundan alacağız. Burası da iki, iki tane kaldı. Şunları zaten satacak abi.
Aa, bu ne? Altın çıktı. Hemen bunu satacağım. Tek başına satacağım bunu. Acaba kaç para edecek ya? Oha! üç yüz para alt verdi. Oha. Oha. üç yüz para verdi ya. Bundan alabil alacağız. Alalım. Aa, stoklar yenilenmiş bu arada. İki tane de bundan alabiliyoruz. Hemen gidiyoruz. Bunlar büyümüşler he. Bu acaba bu büyük bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu uzaklara koyacağım. Çünkü bu çok dev gibi dev bir şey. Çünkü videolarda izlediğimde o dev bir şeydi. Bakın büyüyor şu an. Hemen de çiçeğini topluyordum arkadaşlar. Ben çıldırttınız lan beni. Çıldırttınız lan beni. Çıldırttınız lan beni. Kaç para verdi görmedim. Ama stoklar bitmeden hemen alak. Bundan bir şey var. Bundan alayım. Yani bu daha önemli bence. Bunu bitirdik bile. Tamam başlayalım. Bundan sonra sekiz yüzlük var. Bu ne? Domates var bundan sonra. On, ne? Bu çok para ediyor. Biliyoruz. Az önce gördük. Zaten abi az önce gördünüz yani canlı canlı. Canlı canlı gördünüz arkadaşlar yani. Canlı canlı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo, gift. Gift. Satıyorum. Tek başına satacağım abi. O adam da vermeyek de.
Adam vermem. Tek başına satıyorum. Tek başına dört yüz etti ya. Öbürsüne yüz, yüz, yüz euro fark var aralarında. Bu ne işe yarıyor? Kazma. Bundan alabil, almamız için bir tane gerekiyor. Stok kalmamış. O yüzden bizi şeyden al. Şey. Oo, bunlar büyümüş ha. Bu büyümüş. Bu meyve ne? Oo, avuçmuş lan o. Dev gibi avuçumuz olmuş lan adam. Bakalım. Oha, bunlar ne? Bir sürü şey toplamışız ha. E bunlar gittikçe şey, sonsuza kadar büyüyor her şeyler. Neydi? Şunlar ne, şu ne kadar biliyor? Ben şundan. Oo, bu adama bak. Şu ne kadar veriyor? yirmi para ediyor. Azmış. İşte satıyorum. Oha. Oha. O paranı bana durun ya. Durun. Buradan arkadaşlar şundan alacağız. İki tane bundan alacağız. Durun arkadaşlar. Bunu ekiyorum. Ek. Ki. Bu elma mıydı? Göremedim. Bu elma mıydı? Ya da domates ya. Şimdi bara kapibara kapibara. Yeniliklerden de toplayak, onlar da iyi. Çünkü çilekler arkadaşlar şey ediyor. Çilekler on beş, on beş lira diyor. İşte satıyorum. Kaç para verecek? altı yüz otuz T do para verdi.
Tamam, videonun ışığını biraz kısar mısın?
Oha, adam bel o, o çıkarmış lan adam. Yani şundan almayak. Şundan bir şey alak ki. Bu çünkü iyi yani. Hatta bu da çok iyi ya. Ben yirmi tane de veriyorum. Ha, yirmi tane topladım. Oha, yirmi tane aldım. Şeyim bitti. yirmi tane. Deneme.
Ekiyorum. Ekiyorum hala. Bir tane var çünkü. Zaten avuçlar çok hızlı büyüdüğü için yani çok iyiler. Avuçlar çok hızlı büyüyor değil mi? Alıyorum, ayrı alıyorum. Ayrı alıyor, alıyorum. Ayla alıyorum bak. Ayla. Do al al bitmiyor. Ay al al bitmiyor lan. Bırakıyoruz. Bunlar ne? Bunlar ne? Ve de oyunda bakma, telefona bakmak için kolaylaşmışlar. Normalde şurada olması gerekiyor. Ama oradan kaldırmış oyun yapılmış. Kaç para verdi göremedim. Buradan alalım. İki tane alamayacağız. Çok lazım onlar. Yani stoklu yani ya, ya çok ya. Abi yani. Bu yani nasıl görecekler bilmiyorum. Oha beş tane bundan nerede? İlkinden ha. İlkinden ondan beş. Yani bunlardan bir tanesini dokuz tane mi yapıyorduk? Bunlardan işte yapacağım. Değil mi? İkisine de gidiyor şu an. Şu an ikisine de gidiyor. Bakın ikisi de büyümeyecek mi? Bakın büyüyor. Ne atıyorum? İş, beş tane var. Beş kere. Aa, iki tane kullan. Buna da iki tane. Bunu da boş boşuna kullandım. Buna yine iki saat toplamaya uğraşacağız. İki saat. Artık saat diyeceğim ona. Saat diyorum. Saat. Topluyorum, topluyorum. İki saat topluyorsun abi, bitmiyor yani. Topla topla bitmiyor yani. Benim aldıklarım bir daha sıra geldik. Bakalım. Oha. Oha. En sondaki seçeneği vereceğim. Bu arada hiçbirini satmadım. Bunda İçine satıyorum. Çünkü paramı sattın lan olmadı. Bakalım çiçekler yenilenmiş mi? Yani otuz otuz saniye otuz beş saniye sonra yenileniyor. Bir de şeyleri tanıyor. O beş tane şeyden gelmiş, çok iyi oldu bu arada. Oh, yine altına. Altında çok iyi para veriyor. O gider mi der şimdi. Burada bir tane daha var. O, o da aynısından. Yani bunlar gittikçe büyüyor. Yani ne yapacağız arkadaşlar bilmiyorum. Ama yani şunları alıyoruz. Hemen gidip satmaya gidiyoruz. Çok para verecek biliyorum. Çünkü hiç para var. Oha. Ha yenilenmiş mi yenilenmiş, yine bu gelmemiş. Bunun yok bundan. Biz bundan bir şey almayalım. Biz bundan bir şey alalım. Ay ya ondan bunlara gerek yok abi. Bunları kullanmayacağım. Çünkü bunlar işe yaramıyor abi.
Melek, çok dersin var mı?
Yohun. Durun. Durun. Video çekmekten ölüyorum. Video çekiyorum. Öleceğim video çekmekten.
Hala video mu çekiyor?
Evet.
Yeter değil mi oğlum?
Video çekiyordum, öleceğim. Beni bırakın.
Bence yeterli o video.
Beni rahat bırakın. En az videolar yirmi dakika olur. En az. Anne sus ya. Şu an video çekiyorum. Çok çok önemli bu video. Bu video çok önemli bir video arkadaşlar. Bu videoyu çekiyorum çünkü çekmem gerekiyor. Çok önemli bir şey yapıyoruz. Bunlar çok önemlidir. Bakın. Oha. Hemen isteğin satırım ve kaç para verdin? Oo, bu kadar fazla şeye bu kadar para mı veriyorsun?
Hemen gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet doğru bilmişim. Bunlar domatesmiş. Domates aldım. Bu mu domates? Bunu da alıyorum. Bunun içine. Bakın bu domates. Domatesi satacak domates. Bakalım kaç para ediyor. Bu kadar az mı ediyor gerçekten? İşte inşaat diyeceğim şimdi de. Adamın yerini aldım. Git lan buraya. Bunu verirsem gider misin? Gitmiyorsun demek. Stoklarda bir şey kalmadı ama ya. Bunların çıkması abi çok zor. Nereye gidiyorum ben ya? Abi ejderlerin şeylerini çalabiliyorsunuz. Ama Robux'la. Yani şimdi bak ben bu adamların şeyini gördüğünüz gibi çalabiliyoruz. Ne? Bu mısır var. Mısır çalabiliyorum ama e, otuz yedi Robux yani. Çalabiliyorsunuz. Adam bunu elma ağaçlarından dikmişler. Bunlar ne yapıyor burada? Hıhıza bak hıhız. Navi navi bro. Navi bro. Navi no no. Navi no. Oh! Bu dört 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 yüz para ediyordu. Biliyoruz. Değil mi? dört yüz para ediyordu bu. Domatesler de otuz para ediyor yani. Kötü ama şu an en sevdiğim şeyimiz o. Ama e, şeyleri çalmışlar. E, e, altınları. Ya top gelsin. yirmi yedi saniye sonra geliyor. beş saniye kaldı arkadaşlar. Biz bundan alıyoruz. Yani arkadaşlar şunu da satacağız. Şunu, şunu koyacağız. Videoyu bitireceğim. Durun. Bitirmiyorum videoyu. Çünkü şeyimiz şey bunları ekeceğiz. Bunlar en önemlileri. Bu şeyler bunlardır. Arkadaşlar Arkadaşlar burada çok uzan uzak uzakmasın, uzanmasın. E, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Bye.